Evet.
Hocam yayın belki oldu.
Tamam. Evet, evet. Evet.
Kusura bakmayın.
Tamam.
Ee, şurada kalmıştınız. Pozitif psikolojiden uzak eğitim sisteminin e, olumsuzluklarından bahsediyordunuz.
Evet. Yani bu e, de toplumdaki çeşitli değerlerin, değerler eğitimi böyle değerleri tek tek alıp onlarla ilgili dersler vererek olmuyor. Değerler eğitimi değer içerikli eğitim olarak oluyor. Matematiğin içinde, fiziğin içinde, kimyanın içinde ve bu değer içerikli eğitimi de kişiye modüllerle veriyoruz. Mesela pozitif psikolojide değerler eğitimi bütün şu anda dünyada, Amerika'da idiot düzeyindeki kişilere de değerler eğitimi veriliyor. Ama bu pozitif psikoloji bilimi içinde merhametlilik modülü var, empati modülü var, paylaşımcılık modülü var, minnettarlık modülü var. Bu modüllerle çocuklarla böyle küçük gruplar haline getiriliyor. Yani biz pozitif psikoloji dersini öyle veriyoruz, böyle şeyler yaparak. Psikodramalarla veriliyor, çeşitli oyunlarla veriliyor ve yani bununla ilgili düşünce deneyleri yapıyor çocuklar. Düşünce deneyleri. Hayal kuruyor, böyle böyle diyor. Mesela bir tanesini örnek vereyim. Beş tane çocuk toplanmış. Ortaya da dört tane çikolata konmuş. Dört tane çikolata konmuş. Bunları paylaşın diyorlar. Çocuklar herkes birer tanesi, bir kişi açık kalıyor. Bir türlü konuşuyorlar, anında çözün diye deney yaptırılıyor onlara. Çocuklar oturup oturup çözebilirlerse mesele yok. Çözemezlerse süpervizyon var. Ona diyorlar ki biz paylaşamadık, nasıl yapalım diyor. Şöyle yapın diyor mesela, birkaç tane kura çekin diyor. Bir kişi fedakarlık yapabilir diyor. Yahut kura çekin diyor. Yahut ikiye bölün, yarımşar olarak herkese dağıtın. Kalanını kurayla dağıtın gibi böyle çeşitli yöntemler söylüyor. Çocuklar ne oluyor? Paylaşmayı öğreniyorlar. Öbür türlü ne olur bunu öğretmesen çocuklara? Güçlü olan pat diye alır yer. Yol en zayıf olan kalır. Ama şu anda kapital sistem bunu öğretiyor bize. Diyor ki güçlü olanın dediği olur diyor. Yani güçlü olan dediği olur olan sistemde bu sistem ailede de olsa ailede kavga çıkıyor. Ondan sonra aile içi şiddet niye arttı diyorsun. Senin bunun arkasında egoizm var, narsizm var, ben merkezcilik var. Bunlarla ilgili bir hiç eğitim öngörmezsen sen ailedeki şiddeti bitiremezsin ki. Yani onun için bu, bunun gibi yani bunları öğretmek gerekiyor. Çocuklara bunu, yani bizim bak bizim kültürümüz bunu öğretiyordu. Mesela daha önce her sokakta bir böyle şey vardı mesela, zaviyeler vardı, dergahlar vardı. Benim çocukluğumda biliyorum Garip Hafız diye bir şey vardı bizim mahallede. Böyle bir mübarek bir zat yetmişli yıllarda vefat etti. O bir şey olduğu zaman mesela teyzemin e, şey, eşiyle problemler vardı. Alkolikti e, bizim şey e, enişte kavga ediyorlardı. Ona gidiyordu, diyordu ki evladım sabırlı ol, şöyle yap, böyle yap diyordu. Biraz rahat diyordu, gidiyordu ve bu şekilde çocuklarını büyüttü mesela. Ama şimdi ne oluyor? O alkol içiyorsa sen de ona şöyle yap. O tabak fırlatıyorsa sen de ona fırlat. O bağırıyorsa sen de bağır. Böyle şeyler öğretiliyor. Öyle olunca evlilik yürümez ki.
Yani onun için burada biz kök nedene odaklı çalışmalar yapabilmek için muhakkak değerleri bilimsel metodolojiyle öğretmemiz lazım. Değerleri e, bilimsel metodoloji öğretmezsek bu de, çok gelecek çok nesli kaybediyoruz. Şakası yok. Bütün dünyada böyle. Sadece Türkiye'de değil. Yeni yetişen şöyle nesil şöyle diyor bak, Z kuşağı. Dini, milli, ideolojik aidiyetlere ne gerek var diyor. Niye de evlenip de e, bir kişi özgürlüğümden fedakarlık yapayım ki? Niye bir morguca girip de on sene ipotek edeyim her şeyimi diyor. Böyle, böyle nesil geliyor şu anda. Z kuşağı. E biz bunlara niye böyle oldu bunlar? Bunlar çünkü her şeyi kolay elde ettiler. Elde ettiler. Emek vermeden, yorulmadan elde ettiler. E ki biz de olsak ondan yerinde biz de öyle olacaktık. O halde bunlara bizim böyle varlık, yokluk içinde e, olgun olmak kolay. Varlık içinde olgun olmayı öğretmemiz lazım. Varlık içinde olgun olmayı öğretemiyoruz şu andaki Z kuşağına biz. Z kuşağı e, ondan önceki kuşağı etti. Mesela süremiz de doluyor herhalde. Ben çünkü on ikide başka bir program var. Evet. Bizim benim bilgisayar şeyde ben baktım, upload, download yaptım.
Hocam,
Bayağı yüksek. Elinin üzerinde benim. Ama hatta bir şey var gene de.
duyabiliyor musunuz beni?
Evet. Duyuyorum, duyuyorum. Evet.
Hocam, e, çok teşekkür ederim.
Duyuyorum, duyuyorum.
Çok çok teşekkür ederim. E, her zaman destek oldunuz bana. E, bu desteğiniz de çok kıymetliydi. Müsaadeniz olursa e, bu yayını daha sonra izlemek isteyenler için kaydetmek istiyoruz.
Tabii tabii. Tabii memnuniyetle. Diliyorum herkese. Sağ olun. Hoşça kalın.
Uy- uygun mudur hocam? Dikkat edin kendinize, çok sevgiler.
Tamam. Buyurun. Tabii tabii. Sağ olun, sağ olun. Herkese selamlar. Çok selam.
Hoşça kalın. Hoşça kalın hocam. Hoşça kalın.